Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay iki şişle bir örgü modeli anlatacağım. Benim 3,5 numara şişlerim var. Orta kalınlıkta da bir ipim var. Benim ipim yün. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Modelimiz tekli ilmeklerden oluşmakta. 1 yani 3, 5, 7. Modelimize başlarken püf noktalarından bahsetmek gerekiyorsa çift şişle başlayın. Modelimizin altı kasma yapmaması için. Şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimiz hem çok kolay hem de örmesi çok zevkli bir örgü modeli. Böyle çok sıkı ilmeklerinizi atmayın. Böyle biraz gevşek gevşek. Lastik istemeyen bir örgü modeli. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 18. Bir ilmek daha atalım. 19. Bize 19 ilmek yeterli. İpimizi bir düğüm atıp sıkılaştırıyoruz. İpimizi şöyle kenara alalım. Burada ilk kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek doluyoruz. Bu sıradaki gelen ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonra bakın ilmeğimizi dolarken bu şekilde doluyoruz. Böyle değil. Doluyoruz. Bu gelen iki sıradaki ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir doluyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği kesiyoruz. Bir doluyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeği kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği tersten kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği tersten kesiyoruz.
Bir doluyoruz. Bu ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Burada dolama yapmıyoruz. Bakın bu iki ilmeğimizi kesiyoruz. Modelimizi bir kere kurduk. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek dolayıp bir ilmek düz örüyoruz. Burada bakın doladığımız ilmeğimiz önde olması gerekiyor. Bir doluyoruz. Bu iki ilmeği tersten kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği ters olarak kesiyoruz. Bir dola, iki kes. Bir dola, iki ilmeği kes. Bakın bir doluyoruz. Doladığımız ilmek her zaman önde olması gerekiyor. İki ilmeği birlikte kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birlikte ters olarak kesiyoruz. Burada mesela şimdi bizim doladığımız ilmeğimiz var. Burada arttırma yapmıyoruz. Burada ikisini bir, bakın buradan alıyoruz ilmeğimizi. İkisini bir kesiyoruz. Bakın modelimizi iki kere kurduk. Modelimizin arka sırasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Pardon. Burada bir tane düz ilmeğimiz var. Bakın bu düz ilmeğe geldiğimizde bir doluyoruz. Bu ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Burada kesme yapmıyoruz. Şimdi bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bakın bu önde doladığımız ilmeğimiz önde olması gerekiyor. Bu ilmek arkada kalıyorsa örgüde yanlışlık vardır. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden kesiyoruz. Burada dolama yapmıyoruz. Bakın bu sonda kalan bir önde arttırdığımız ilmeğimiz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. Bunların ikisini bir kesiyoruz. Modelimiz lastik istemeyen bir örgü modeli. Modelimizi bir kere daha kuralım. Bakın kenar ilmeğini örmeden aldık. Kenar ilmeğinden sonra bu gelen ilmeğimiz bir doluyoruz. Bu ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Kesmiyoruz. Sonra sıradaki gelen ilmeği bir ilmek arttırıyoruz. Bu iki ilmeğimizi birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir doluyoruz. İki ilmeği kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Sıra sonuna kadar aynı. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir doluyoruz. Bakın. İki ilmeği birden kesiyoruz. Burada arttırma yapmıyoruz. Direkt bu iki ilmeği bu şekil bakın kesiyoruz ve bitiriyoruz. Modelimizi tam 4 kere kurduk. Modelimiz zaten bir sıradan oluşmakta. Bir sırada hemen modelimizi kuruyoruz. Ben size Alize Angora Gold'da yaptığım çalışmayı göstereyim. Bakın. Bundan yelek, atkı, bere, atkılarda kullanabilirsiniz. Bu iplerin daha kalınıyla bere yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Gelin şallarına, gelin yeleklerine de çok yakışacak bir model. İnci gibi duran bir örgü modeli. Dediğim gibi bu altı yaparken kasmaması için ilmeklerinizi hem gevşek gevşek atın hem de çift şişli atın ki altı kendini kasmasın. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.